Asuzu grafiğimizde şablon durumumuzda yakın hedef bölgesi olarak 205 bölgesini belirledik. Bu hafta için bir yukarı tepkisi hareket başlatsa da şu bölgedeki direnç noktası olan 160 bölgesinin üzerinde kalıcı kapanışlara gerçekleştirememiş. Tabi 160 üzerinde kalıcı kapanışlardan sonra 175 direnci ve daha sonra da en önemli direnç noktası olan şablon bölgesinin üst noktası 190 bölgesi önemli direnç noktasını gösteriyor. 190 bölgesi üzerinde yapacağı kalıcı kapanışları gerçekleştirdikten sonra 205 hedefimizi rahatlıkla gerçekleştirip daha üst hedeflere gitme ihtimalini artıran bir şablon durumunu oluşturabilir. Geri çekilme güç kazanma durumu oluşturursa 140 bölgesini yarı yarıya stop noktası olarak takip etmemiz gerekiyor. 140 bölgesinin altına geçişlerden sonra da şu bölgede yapmış olduğu dip nokta ve şablon bölgemizin destek noktası olan 115-60 bölgesi kesin stop bölgemiz. O bölgenin altına geçişler oluşursa daha derin düzeltme ihtimalleri oluşturacağından dolayı mutlaka kesin stop olarak takip etmemiz gerekiyor. Doas grafiğinde belirlediğimiz şablon durumunda yakın hedef bölgemiz 160 bölgesi ve tepkisi hareketi başlatarak yukarı oluşturduğu şablon durumunda şu bölgedeki direnç noktasına yaklaşmış ve o bölgeyi test etmiş 145 bölgesi. Geçiş yaparak üzerinde kalıcı kapanışlardan sonra 160 bölgesine olan yükselişleri devam etme ihtimalini artıran bir şablon durumu gerçekleştirip 160 üzerinde yapacağı kalıcı kapanışlardan sonra da şablon bölgesinin üst noktası olan 175 bölgesine kadar bu yükselişleri devam ettirme ihtimali oluşturabilir. 175 üzerinde yapacağı kalıcı kapanışları da gerçekleştirebilirse yapmış olduğu zirve bölgesini test edip üzerine geçiş yaparak yeni zirve bölgeleri oluşturma ihtimaline doğru giden şablon durumu gerçekleşebilir. Geri çekilme güç kazanma durumu oluşturursa 129.35 bölgesini yarı yarıya stop noktası olarak belirlemiş olduk. O bölgenin altına geçişlerden sonra kesin stop noktası olarak da şu bölgede yapmış olduğu dip nokta olan 108 bölgesi. 108 bölgesinin altına geçişlerden sonra mutlaka kesin stop olarak değerlendirmemiz gerekiyor. O bölge destek bölgesi, o bölgenin altına geçişlerden sonra daha derin düzeltme durumlarına doğru giden sürecin başlangıcını oluşturan bir şablon durumu gerçekleşebilir. Froto grafiğimizde şablon durumunda 620 bölgesini yakın hedef bölgesi olarak belirlemiş olduk ve gördüğünüz gibi bu hafta için tepkisel hareketi başlatarak o bölgeye yaklaştığını ve şu bölgedeki direnç noktası olan 580 bölgesinin üzerine geçiş yaptığını görüyoruz. 580 bölgesi üzerinde kalıcı kapanışları devam ettirebildiği sürece 620 bölgesindeki yakın hedef bölgemizi test edip üzerinde kalıcı kapanışlardan sonra üst bölgedeki hedeflere doğru devam etme ihtimalini oluşturup yeni zirve bölgelerini gerçekleştirme ihtimali oluşturabilir. Onun için 620 bölgesini tabii hacimli yükselişlerle geçme durumu da gerçekleşirse hızlı bir şekilde bu bölgeleri test etme ihtimali oluşabilir. 620 bölgesi üzerinde kalıcı kapanışları gerçekleştiremediği sürece tekrar geri çekilme güç kazanma hareketleri oluşturacağından dolayı 545 bölgesini yarı yarıya stop noktası olarak takip ediyoruz. O bölgenin altına geçişlerden sonra da 515 bölgesini kesin stop noktası olarak belirlemiş olduk. 515 bölgesinin altına geçişler gerçekleşirse daha derin düzeltme ihtimalleri oluşturacağından dolayı 515 bölgesinde kesin stop olarak alt bölgelerden lot çoğaltma işlemleri gerçekleştirilebilir. Karsan grafiğinde şablon durumumuzda 10.25 bölgesi yakın hedef bölgemiz kısa bir tepkisel hareket başlatsa da şu bölgedeki direnç noktasını test ettiğini görüyoruz. 9 bölgesi. 9 bölgesi üzerine geçiş yaparak kalıcı kapanışları oluşturabilirse daha sonraki direnç noktası olan 9.50 bölgesine kadar bu yükselişleri devam etme ihtimalini oluşturup daha sonra da 10.25 hedefini gerçekleştirme ihtimali artacak. 10.20 üzerinde kalıcı kapanışları gerçekleştirebilirse daha üst hedeflere doğru yükselişleri sürdürme ihtimali gerçekleşebilir. Geri çekilme güç kazanma hareketlerinde 8.30 bölgesini yarı yarıya stop noktası olarak takip ediyoruz. 8.30 bölgesinin altına geçişlerden sonra ikinci destek bölgesi olarak şablon bölgesinin orta noktası 7.65 bölgemiz var. O bölgenin altına geçişlerde devam ederse 7.10 bölgesini kesin stop bölgesi olarak takip etme durumumuz oluşmuş oldu. 7.10 bölgesinin altına geçişlerden sonra daha derin düzeltme ihtimalleri oluşturacağından dolayı 7.10 bölgesinde kesin stop olarak alt bölgelerden lot çoğaltma işlemleri oluşturulabilir.
Otkar grafiğimizde belirlediğimiz yakın hedef bölgesi 195, kısa tepkisel hareket başlatarak şu bölgedeki direnç noktasına yaklaşmış 180 bölgesi. 180 bölgesini geçip üzerinde kalıcı kapanışlar oluşturabilirse 195 yakın hedef bölgemizi gerçekleştirebilir. 195 üzerine geçişlerde sağlanırsa daha üst bölge hedeflere doğru yükselişleri sürdürme ihtimalini gerçekleştirebilir. Geri çekilme güç kazanma hareketlerinde 155 bölgesini yarı yarıya stop noktası olarak belirlemiş olduk. O bölgenin altına geçişler oluşursa da şu bölgede yapmış olduğu dip noktadan 140 bölgesini kesin stop noktası olarak takip etmemiz gerekiyor. 140 bölgesinin altına geçişler daha derin düzeltme ihtimalleri oluşturacağından dolayı 140 bölgesinde yapılan stoptan sonra alt bölgelerden lot çoğaltma işlemleri oluşturulabilir. Yukarı yükselişleri devam ettirme ihtimalini oluşturup şu bölgedeki direnç noktasının üzerinde kalıcı kapanışları gerçekleştirip hacimli yükselişler oluşturabilirse hızlı bir şekilde 195 bölgesini geçerek daha üst bölge hedeflere gitme ihtimalini oluşturabilir. Tofaş grafiğimizde belirlediğimiz şablon durumunda yakın hedef bölgemiz 235 bölgesi. Kısa bir tepkisel hareket başlatarak şablon bölgesinin üst noktasına kadar bu yükselişi devam ettirmiş 215 bölgesi. 215 bölgesinin üzerinde yapacağı kalıcı kapanışlardan sonra 235 hedefini gerçekleştirme ihtimalini arttırıp daha yukarıdaki hedeflere devam ederek yeni bir zirve oluşumu oluşturabilir. Geri çekilme güç kazanma hareketleri oluşturursa 180 bölgesini yarı yarıya stop noktası olarak takip ediyoruz. 180 bölgesinin altında 175 bölgesini de kesin stop noktası olarak belirledik. 175 bölgesinin altına geçişlerden sonra tehlikeli durumlar oluşturacağından dolayı mutlaka stop olmamız gerekiyor. Türk Traktör grafiğimizde şablon durumumuzda belirlediğimiz 630 hedefimiz vardı. 630 hedefini gerçekleştirip üzerinde kalıcı kapanışlarla yeni bir zirve oluşumu gerçekleştirmiş ve o bölge tabii ki direnç konumunu almış 705 bölgesi. 705 bölgesi üzerine geçişleri sağlayıp kalıcı kapanışlar oluşturursa Belirlediğimiz yakın hedef bölgesi 800 olmuş oldu. O bölgeye kadar yükselişleri devam etme ihtimali oluşturabilir. Fakat burada 705 bölgesi üzerinde kalıcı kapanışları gerçekleştiremediği sürece tekrar geri çekilme ve güç kazanma şablon durumunu oluşturacağından dolayı 610 bölgesini yarı yarıya stop noktası olarak belirledik ve 555 bölgesini de kesin stop noktası olarak takip etmemiz gerekiyor. Çünkü o bölgenin altına geçişler oluşursa yapmış olduğu zirveden sonra derin düzeltme ihtimalleri oluşturacağından dolayı 555 bölgesini kesin stop olarak değerlendirip şayet o bölgenin altına geçişler de oluşursa alt bölgelerden lot çoğaltma işlemleri gerçekleştirilebilir.